Başladı bizim mesai. Fark ettiyseniz böyle bir sesimde bir şeylik var yani. Hani ne diyeceğimi bilemeyecek haldeyim. Değil mi? Mesela şu anda sesim ne kadar kalın değil mi? Ya ne kadar tatlı acaba ya. Kendimi çok kötü hissediyorum, yemin ediyorum şu an kapım açık yani. Dışarıdan birisi görse diyecek ki ne o çocuk ne yapıyor falan.
Bensiz olmam korku.
Bir yandan böyle VP'ye bakıyorum, diyorum ki bunda bir kaos da alınabilir. Ama bir yandan da diyorum ki ya bu ne kadar tatlı. Ondan dolayı bu da zaten sünnet bıçak. Bunu bıçak zannettim. Lan bıçağı seçtim ben şu anda. Bıçak alo. Kafamı daha fazla bulandırmadan. Ya zaten verdik vereceğimizi ya. Verdik vereceğimizi zaten. Ben de iyice zengin oldum. İyice zengin bebe oldum ya. Ulan zengin olsam seti satın alırım. Niye Van'da satın alırım? Yüklenmedi bile yani, öyle bir internetim var artık. O zaman hazır mıyız? Tamam. Oğlum renkleri de kötü ki, ben bunu niye satın alayım? Ya ulan bundan 3 ay sonra tekrardan çok güzel bir set çıkaracaksınız. Siz bak tam bir şey diyecektim, dava yeriz diye orada bir dur. Siz köpekler sizi. Köpek de hakaret oluyor. Arkadaşlar dava ettik, yapacak bir şey yok. Evet, en son kronomi almıştım. Abi geldi. Oğlum ben bastım aldım lan artık. İade demem ki, bitti gitti. Lan Vandal nerede? Oğlum Vandal nerede lan arkadaşlar? Lan oğlum. Ha burada, tamam, daha yeni geldi. Ama ben yine bugün bu Vandal'la oynayacağım falan. Klasik şakamızı da yapmadan olmaz ki. Allah'ım Pearl geldi. Pearl. Claw'la bu çok iyi gider. Ben direkt Claw'u kitledim aga. Bu sette gayet bugün nazik olacağız. Bugünün şeyi bu. Aa ne yaptılar? Ben bu hareketi çok yanlış buluyorum.
I'm so sorry.
Sana zorbalık yapan olursa haberim olsun. Babuş burada.
Yabancılar herhalde. Frankfurt mu girdik yanlışlıkla? Ah girdik. Aa girdik. Aa Frankfurt girdik. Bir de 80 pingle oynayacağım arkadaşlar. Bunun şerefine bir like alırım. Ben bir gün.
Pek bir şey demedi veya.
Ama bunda mesela artık ses kalınlaştırmayacağız. Bunda da birazcık daha nazik. Do you want this falan diyeceğim böyle. Tabi oyuna da girmek lazım setle oynamak için. Başladık. Başladık yine.
Brawl Stars mega kutu aç.
Buna bir hello diyelim mi? Hah. Oğlum üstte bizim neonumuz var ya. Ona niye vurmazsınız? Ah bu ne? Oğlum tabi Frankfurt girdik. Adamlar zengin. Adamlar zengin.
I now make you honorary gay person.
Arkadaşlar ne diyeceğimi bilemedim. Tam anlamadım ne dedim. Kafamdan kuruyorum böyle yabancı cümleyi kuruyorum. Diyorum ki your knife so cute diyecektim mesela. Sage.
Ne yapıyorsun oğlum? İşte bu! İşte bu! Bruh, bruh. Bruh, bruh.
Oh, what?
What's going on, man?
Lan oğlum gitmişim yanlış şey takmışım ya. <laughs> Yanlış şey takmışım. Allah kahretmesin.
İyiyim.
İyi, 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 iyiyse iyi yani.
Çok iyi.
Ya bütün karizmam çizildi. Yerle bir olduk şu anda. Of ya, inanılmaz bir oy.
Hani anladınız mı dostlar?
Dur telefonum nerede? Çeviri. Bu kostümü almıştım. Kostüm. Ama takmayı unuttum. I bought this skin but I for o baştaki i'yi görme almıştım ya. Sage.
Ay bye diyecektim. Bat dedi. Allah kahretmesin. Benim aura var ya eksi 1 milyon ya. Mesela ben şuraya tutayım. Benim inanılmaz mükemmel vandalıma bak. Aa, bu daha iyiymiş. Do you have ghost skin?
I don't have the ghost. I don't have the ghost.
Aa.
Konuş artık.
I have a skin, but it's
Ne kadar itici bir insansın sen.
Bence iyi bir şaka yaptım arkadaşlar. Bu şakada size anlatmak istedim. Yani yüzüme girdiği için doktora gitmem gerek. Ben sürekli ölüyorum. Böyle olmaz. Bizim Omen'un smoke kalitesinin kalite.
Kalite.
Oo, Omen'un eğim de. Benim konuşmamla dalga geçtiler daha demin. Oysa ki ben sadece İngilizce konuşmaya çalışıyorum. Neden ondan kızıyorsunuz? O çabalıyor diyen olmadı mesela Ronaldo gibi. Sende bundan var mı? Sage. Hı?
Kalk dışarı, çek üstünü başını değiştir öyle.
Ghost'un... Oğlum bu Ghost'un almadan nasıl yaptı ya? Nasıl başardı bunu? Ne yapıyor? Hmm. İngilizce konuşamıyorum. Allah kahretmesin ya. Avrupa bileti kaçtı. Şöyle bak, şöyle şöyle kenarda dursam. Acaba Sage beni fark et. Oğlum. Uğurlu. Oğlum bu setini almış. Bu Ghost'unu niye takmadı? Fakir misin lan sen? Oğlum. Allah'ım. Abi Neon'un net arkadan açılması lazım tekrar. Ya bu harita niye geldi mesela? Bu haritaya böyle gelirken istiyorum falan. Aa, Türk geldi. Türkler. Mutluluk. <laughs> Benim Türkçe bu kadar.
Vallahi
İstanbul be. İstanbul'un arkadaşlar biliyorsunuz ama ben de henüz <laughs> Baba sürekli inceliyor bak bak. Oğlum bir dur bitirsin lan. Bir otursun bir yerine. Heh. Nereye oturuyor bu? Arkadaşlar kusura bakmayın ama bunu yapmak zorundayım.
Taklaya gireceksin, taklaya, taklaya gireceksin, taklaya gireceksin, taklaya gireceksin.
İnanılmaz. Çok güzel oğlum. Bak bak bak. Bak kızıyor bak bak tipe bak lan. Oğlum sen niye kızıyorsun lan? Bunu birazcık daha kızdırmanın vakti geldi.
Şimdi kızdım işte.
Ya boktan bir smoke'la sizin gözünüzü gönlünüzü açın. Au istemiyorum ben. Oh my. Çok zor ya. Yeni Vandal alacaksın tabii ki de alacaksın. Deli pap alamazsın. Ne çekeceğim, ne çekeceğim, ne çekeceğim. Oo. Arkadaşlar benim hiç arkadaşım yoktu. Bu skin sayesinde yeni bir arkadaşım var. İnanılmaz bak görünce sinirleniyor. Beni kız zannediyorlardır ha şu an. Oğlum bu skin. Durun. Acı.
Hadi hadi.
Durun. Enes, Boncibop beni bir sal he. Aha değil lan. Mitte lan, mitte duydum ha. Ya da şizofreni de olabilirim. Siz bir... Abo dur geliyorum, hemen geliyorum.
Oğlum ben aşağı atlayamadım da. İlk case'i attım Allah böyle. Arkadaşlar isterseniz atabilirim.
Kaç lira verdin?
Vallahi yeni bir 500 girdi ya. Seti almadım ondan aldım. Arkadaşlar kız gelince uyumsuz. <laughs> Hayır.
Ghost'unu aldın mı?
O kadar zengin değilim daha. Ya bu kadar mıydı samimiyet? Bak konuşamadım bile. Bu kadar mıydı samimiyetimiz? Bir ghost'a mı yani?
Herkes beni dışarıdan mutlu biliyor ama ah bir de o insanlar içimi bilse.
Arkadaşlar ben de zengin gibi oğlum. Benim ne olmuş lan benim? Benim hesaba ne olmuş oğlum? Herkese 3 vur 3 vur. Ona da bir HS atsam. Oğlum bu arada ISO'ya da vurmamışım lan. Arkadaki Sky'a niye vurduysam. Oğlum durun yanlış şey aldım pardon.
Para akışı ne durumda?
Abi sorma. Aşağıda fena bir para akışı var.
Immortal uğurluğum ne güzel. Oğlum bu skin inanılmaz bir şey ya. Bak harbi diyorum bak. Bana da heal atıyor. He, lan zengin olmasam burada. Kara kuru vandalla dursam hiçbiriniz bir suratıma bakmazdınız be.
Bıçağı çok iğrenç ya.
Bıçağı sünnet şeyi gibi ya. Asası.
Aynen.
Hadi. Dur dur dur. Ele al sana muz. Amazing. Gayet bakın arkadaşlık pekiştiren, mükemmel samimiyetler kuran, kesinlikle parasına göre değil. Setle beraberdik arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Oğlum video durmadı değil mi lan? Oh şükür. Vay yemin ediyorum genelde böyle çok iyi videolar çıktığında arkadaşlar ben videoyu kaydetmeyi falan unutuyorum. Kaydetmeyi falan unutuyorum. Kaydetmeyi unutuyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Orada katılıp Twitch yayınlarımıza gelin. Allah'a emanet. Ne kadar hızlı kapattım. Gördünüz mü videoyu? Öyle şaşırırsınız bir anda işte. <laughs>